Teknoloji çağının gerçek hayattan kopmamıza olanak sağlayan yaşam alanlarımızda nükleer silahlarla ilgili videoları izlemek veya bu konudaki oyunlarla içli dışlı olmak gayet eğlenceli. Ancak bu tür içerikler nükleer bir patlamanın gerçek hayattaki sonuçlarını anlamamıza pek de yardımcı olmuyor. Bu nedenle bugün nükleer bir patlamanın gerçek hayattaki etkilerini anlamak için bir maceraya çıkmaya karar verdik. Bir nükleer patlamanın ilk aşaması çok hızlı gerçekleşir, tam olarak bir milisaniyede. Yani saniyenin binde biri kadar bir süre içerisinde güneş kadar güçlü bir ışık ve sıcaklık dalgası dört kilometrelik çapı olan bir daire içerisindeki her şeyi yok eder. Binalar, araçlar, ağaçlar ve insanlar anında buharlaşır. Bu patlamanın etkisinin ilk ve en yıkıcı aşamasıdır. Patlamanın ardından gelen şok dalgası birkaç saniye içerisinde ses hızından daha yüksek bir hızda hareket ederek çevredeki bina ve altyapıyı yerle bir eder. Yüz binlerce insan anında ya ağır yaralanır ya da ölür. Şehrin içinde ve çevresindeki bir saniye önce maruz kaldıkları ısı ile kavrulmuş olan alanlar böyle bir sarsıntıya dayanacak kadar basınç direncine sahip olmadıkları için şimdi de patlamanın etkisiyle sarsılarak yıkılır ve her yer yangınlarla kaplanır. Kısa sürede patlamanın oluşturduğu mantar bulutu gökyüzündeki yerini alıp şehri gölge altında bırakır ve felaketin etkisi şehrin her yanına yayılır. Modern toplumda hepimiz yardımın bize kısa süre içerisinde ulaşacağına dair sağlam bir inanca ve bu inancın getirdiği güvene sahibiz. Bu durumda ise yardım gelemeyecektir. Sağ kalanlar ciddi yaralanmalarla mücadele ederken şehirdeki altyapı tamamen çökmüştür. Hastaneler yaralıları almak için donanımlı değildir ve yardım ulaşması zorlaşmıştır. Yardım ulaşmadığı için kemik kırılması gibi basit yaralanmalar bile ölümle sonuçlanmaya başlar. Patlama anında metro gibi yer altında ve nükleer bir patlamaya karşı daha dirençli yerlerde bulunan ve içerisinde bulundukları yıkımdan yara almadan kurtulanların da henüz bu kabustan sağ bir şekilde kurtulduğu söylenemez. Patlamanın büyüklüğüne ve hava durumuna bağlı olarak dehşet verici siyah bir sıvıdan oluşan ve tüm şehri kaplayan bir yağmurun başlaması çok muhtemel. Radyasyonun görünmez ve dehşet verici tarafı yüzünü göstermeye başlamıştır.
Geriye kalanların aldığı her nefes bir zehir niteliğindedir. Maruz kalınan miktara bağlı olarak günler içinde hayatta kalmış yüz binlerce canlıyı radyasyon öldürecektir. Altyapısı olmayan bir şehirde hayatta kalanlara yardım eli uzatmak da imkansız hale gelmiştir. Yardım edilebilecek yol ve imkanlar ayakta olsa dahi maruz kaldıkları radyasyonun yardım edecek kişiye vereceği zararlardan ötürü yardım imkanları da kısıtlanmıştır. Yani nükleer bir saldırı halinde tamamen yalnızsınız. Şehrin ve orada yaşayanların aldığı hasar, alevler sönüp duman yok olunca da bitmiyor tabii. Yaşayanların büyük bir kısmı gelecek olan yıllarda kanser gibi büyük bir tehditle sınanacaklar. Nükleer bir saldırının sonuçları yıkıcıdır ve kalıcıdır. Bu sadece bir şehrin değil, aynı zamanda tüm dünyanın karşılaşabileceği bir tehdittir. Bu nedenle nükleer silahların tamamen yok edilmesi ve bir daha asla üretilmemesi için uluslararası bir çaba gerekmektedir. Ancak bu şekilde insanlık nükleer felaketlerin yıkıcı sonuçlarından kaçınabilir. Dediğimiz gibi bir şeylerin havaya uçmasını seyretmek veya oyunlarda binaları havaya uçurmak eğlenceli. Fakat gerçek hayatta bir şeyleri havaya uçurmak çok da değil.